Prensle prenses şatolarına doğru yola çıkmışlar. Gün doğarken şatoya varmışlar. Kötü kalpli üvey anne ise onu kapattıkları kuyuda sonsuza kadar cezasını çekmiş. Neler oluyor Asya? Baban seni çok seviyor.
Benimle konuşmuyor Mustafa, yüzüme bile bakmıyor.
Birini ne kadar çok seversen o kadar zor affedersin. Babana biraz zaman ver.
Daha önce hiç böyle yapmamıştı, bağırırdı, kızardı ama hiç susmamıştı. Bu hepsinden betermiş. Gözlerine bakıp da hayal kırıklığını görmek, ona layık olamadığımı görmek.
Bunları da nereden çıkarıyorsun?
Gördüm gözlerini. Bir tek kelime etmedi Mustafa, bir tek kelime bile.
Düzelecek. Babalar kızlarına dargın kalamazlar. Güven bana.
Mustafa sen...
Ben de babayım. Şirin benim de kızım değil mi?
Mustafa, Şirin herkesten çok senin kızın aslında.